Bakma böyle kaşlarımın çatık olduğuna. Ben sana kızgın değilim. İnanmıyorsan ömrümün bütün tebessüm haklarını sende kullanayım. Durgunluğum, suskunluğum ürkütmesin seni. Sebebi nedir, ne değildir, boş ver. Bakışlarım uzaklardan gelecek bir yolcuyu gözler gibi. Evet, evet biraz dalgınım, o kadar. Kıyısından bağları kopmuş bir sandal misali savrulup duruyorum oradan oraya. Ne küreğimi çeken, ne sığınacak bir limanım var. Benim çürümüş bir gövdem boğazıma kadar batmışlığım var. Uçsuz bucaksız denizlerde başıboş kalmışlığım var. Oysa senin dört bir yanın taş duvar. Tutunacak dalların, sarılacak kolların, mesafe tanımaksızın koşacak dermanın var. Sende durmaksızın değişiyor mevsimler. Oysa bende mevsim hep sonbahar. Bundandır başımın dumanlı oluşu. Bundandır saçlarıma yağan karlar. Sesimin gürleye gürleye titremesi. Gözlerimin her an yağacak gibi bakması. Bundandır. Bakma böyle suskunluğuma. Ben sana dargın değilim. Derdini anlatmaktan yaşlandı cümlelerim. Ve bir şeyleri çokça tekrar etmekten biraz da usandım. Sesimin çarpıp çarpıp bana dönmesi çok yordu beni, çok. Şimdi neremden tutsam elinde kalırım. Var ile yok arasında bir yerdeyim işte. Bazen bu şehire sığmayacak kadar fazlayım. Bazen de her şeyimle gittiğim yüreklerde hissedilmeyecek kadar azım.
Kimsenin bal ile kestiği söz olamıyorum. Kimsenin sofrasında nimet de değilim. Olsam olsam bir bardak çayım, bir iki lokma azığım. Bakma böyle kaşlarımın çatık olduğunu. Ben sana kızgın değilim. İnanmıyorsan ömrümün bütün tebessüm haklarını sende kullanayım. Ben sana hala sırılsıklamım. Ben sana hala aşığım. Ve ben sana hala sevdalıyım. Hani şu sımsıkı tuttuğun ellerimden, hani şu aşkla baktığın gözlerimden, hani şu volkanlar gibi yaktın yüreğimden ne var ki? Ben sana kırgınım. Ben sana çok kırgınım. Ben sana çok kırgınım. Çok. Biri size darıldığında, kırıldığında asla ve asla üzülmeyin. Çünkü insan en çok sevdiğine kırılır. Onca acıttığınız yaraları sarmak yine sizin elinizde. Beni affet demekle hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ama bencilliğinizle sizi gerçekten seven birini kaybedebilirsiniz. Herkes kendi yüreğinin ekmeğini yer. Unutmayın.